Of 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 of. Harika. Türkiye'nin simülasyon oyunları kanalı Simülatürk'ten herkese merhaba arkadaşlar. E T S iki'deyiz bugün ve gördüğünüz gibi çok güzel bir kamyon modumuz var. Scania P Termoking diye geçiyor. Bu mod oyuncuyusbis ekibine ait. Sonuçta hani Artin Kazancıyan convert etmiş ama modelleme anonim olarak gözüküyor. Ee, benim gerçekten çok hoşuma gitti. Şimdi sizlere her şeyinden bahsedeceğim zaten yavaş yavaş. Şöyle hatta sıfır kamerasıyla gösterirsem daha rahat, e, hareket edebiliriz. E, modun slot seçenekleri var. Bayağı bir istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Hani ben, e, zaten aşağıya videosunu eklemiş olmalıyım. Oradan bakabilirsiniz. E, bu rengi seçtim. Hani bir sürü farklı renk seçeneği de var. E, aynı zamanda plastik seçebiliyorsunuz çoğu yerini. E, veya krom seçebiliyorsunuz. Plastik daha fazla, krom bazı yerlerde seçemiyorsunuz ama, e, onların hepsinin seçenekleri mevcut. Şöyle arka tarafını da göstereyim. Bunların hepsini siz ayarlıyorsunuz. Ben B I M seçtim arkadaşlar. Ama başka, e, şeyler de var. Stickerlar diyeyim artık. Etiketler, e, kaplamalar. Şu kelime bir türlü aklıma gelmiyor. Kaplama. E, modun hani tanıtım videosunu izlerken aynı zamanda şöyle bir ışıklarını falan da açmıştım. E, sesini de duyalım dışarıdan. Ben iki yüz elli beygirlik olanını aldım. Daha yüksek, e, iki tane daha var. Biraz hani düşük beygirli olsun ki kullanması zevkli olsun istedim. Çünkü diğer türlü kaçıp gidiyor genelde araçlar. on iki vitesli seçeneği aldım. Retarderlı. Hepsini birazdan göstereceğim zaten. Sesi gerçekten gayet güzel. Ee, şöyle karşısına geçelim. Işıklarını da göstereyim size. Bakın böyle. Selektörle vallahi geceyi gündüze çeviririz. Şöyle sinyalleri de göstereyim. Yandan da göstereyim şöyle. Arkaya ses daha az geliyor tabii. Onu da düşünmüşler. Yani aracın kalitesi gerçekten inanılmaz. Yeni bir mod değil. Bu, e, yeni çıkmış bir şey değil ama ben yeni oynuyorum. Gördüğünüz gibi cam animasyonumuz iki tarafta da mevcut. İçeriden de zaten şöyle görebiliyorsunuz. Aracın içindeyiz. Ee, ben <laughs> bu ne ya, mavi yapmışım. Kabin ışığımız var. O ile açılıyor. İsterseniz kapatabiliyorsunuz. Ben şimdi tabii gündüz olduğu için kapatacağım. Şöyle camları bir kapatayım. Aracın içeriden de çalışma sesini duyun. Şunu da kapatayım hatta. Farlarımız gördüğünüz gibi selektör.
Yine kokpitte animasyonlar mevcut açılırken ve kapanırken. Aracın içeriden çalışma sesi de bu şekilde. Ee, şöyle retarder animasyonu var. Aynı zamanda sinyal animasyonlarımız var. Onun dışında şurada dörtlüyü görebilirsiniz. Ee, hatta ne vardı bir de şey, el freni var. Onu da yapmışlar. Onun dışında arka taraftaki şeyi gösterdim mi? Onu göstermedim galiba. Şöyle frenlerimiz, sinyallerimiz. Bu e, iki tane var arka tarafa koyabileceğiniz ışık. E, ben bunu sevdiğim için bunu koydum. Geri vites lambası ve sesi de var. E, yola çıkalım. Yolda daha fazlasını zaten konuşacağız. South Region Map'teyim. Buradaki isimler biraz garip biliyorsunuz. Hani çok böyle uzak bir yere işaret atmadım. Guzeripl diye bir yerdeyiz yukarılarda. Ee, zaten her şeyin indirme linkini aşağıda bulacaksınız. Hem aracın yani tırın hem aynı zamanda haritanın da indirme linki olacak. Nevinnomyssk diye bir yere <laughs> gitmeye çalışacağım. Ee, çok uzak değildi ama yavaş yavaş gideriz diye düşünüyorum. Şöyle bir hemen aracımıza geçelim. Araç iki bin beş yüz devir çeviriyor gördüğünüz gibi. Gayet zevkli. Ben şu mouse'u biraz yukarıya doğru alacağım kaymasın. Bunda yük alabiliyor muyuz bilmiyorum bu arada. Ben şimdi öyle bir şey denemedim ama. Haritanın burası bu arada son. Orada duvar var görünmeyen. Araç navigasyonuna güvenerek yola çıktık bakalım. Ee, biraz sıfır kamerasıyla gezdim. Etraf çok güzel. O yüzden burayı çekmek istedim. Ee, şehirlerin içinde gayet güzel bir şekilde geziyorsunuz. Ve yollar falan böyle ağaçlık, gidiş geliş. Çok keyifli bir e, yolculuk olacağını düşünüyorum. Şöyle azıcık camlarımızı da açalım. Ay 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 ay. Şurayı heh. Heh, açtım. Şuranın güzelliğine bakın ya. Yol inanılmaz. Aa! <laughs> Kusura bakmayın vallahi direkt çarptım. Yola bakayım derken. Ama çok güzel ya. Bir müsaade et kardeşim. Karşım. Sağ ol.
Bir şey ekran görüntüsü almak istiyorum ama şöyle ışıklı bir yerde alalım ya. Heh, şurası güzel. Allah, stop it. Çek el frenini. Ben de çalayım. Ha, kornaları bu arada duyurmadım. Bu biraz kötü ama havalı kornası gayet güzel. Şu yolun güzelliğine bakın ya. Ben şurada durup da bir S S almaz mıyım? S S alacak yer beğenemiyorum valla. O kadar güzel ki. South Region Map'i zaten tavsiye ediyorum herkese. Ama burası daha da bir güzelmiş. <laughs> Eyvallah. Siz de arkadaşlar indirip oynamak isterseniz aşağıda linki mevcut aracın. Haritanın da var. Of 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 of. Şu güzelliğe bak. İnanılmaz. Bir dakika dur. Burada bir geri dönmek istiyorum. Dönebilir miyiz ya? Vay koçum benim ya, nasıl çıktı? Allah Allah. Aracın bu arada kabin şeyini görüyorsunuz değil mi? Animasyonları, kabin fren yapınca vesaire aşırı güzel. Yani şu manzarayla almak istiyorum. Yok, bu taraftan güneş geliyor. Ya umarım burasında sıkılmazsınız videonun ama gerçekten şu görüntüyü almam lazım.
Hadi gidelim artık. Yani araç çok güzel. Harita çok güzel. Buraya ne oldu şimdi? Yapmayın. O kadar övdük. Sıfır kamerasıyla kullanmaya çalışıyor. <laughs> Kolay olmuyor. Neyse. Artık yeter. Lada Samara mı şu ya? Vallahi Samara. South Region Map bildiğiniz gibi ee, neresi oluyor? Güney diyor ama bayağı kuzeyde kalıyor aslında. Kuzeyin güneyi gibi bir şey. Ee, ve gayet güzel bir yer. Yani harita olarak da güzel. Ama ben burada sıkıldım kardeşim. Niye gitmiyorsunuz acaba? Ne oldu? Ha, karşıdan gelen buradan gelen modu yapmışlar. Tamam, bize yeşil yandı. Hadi yürü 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 yürü. Sıfır kamerasıyla gidiyorum. Bakalım ne kadar gidebileceğim. Geç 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 geç. Vallahi bekleyemem daha fazla. Kısa bir yol alalım dedik ama bayağı uzun süreceğe benziyor bakalım. Ne kadar var diyor. üç saat kırk dokuz dakika. Oh oh oh. Çok da kısa olmayacak arkadaşlar yol. O yüzden. Hani baktım çok uzun sürüyor. Kısa da kesebilirim. Ne oluyor? Vay. Yolda bozukluklar. Allah, yanlış tuşa bastım. Yolda bozukluklar var. Şöyle yedi kamerasıyla gidelim. Şu.
Valla neresinden kullanacağımı şey... Oh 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 oh. Ya inanılmaz, inanılmaz. Şuraya bak. Ben kesin bu yolu başka araçla da oynarım. Böyle kalmaz yani bu iş. Ben size söyleyeyim. Bu yoldaki bozukluklar falan. Of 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 of. Harika. Aa, gerçekten müthiş olmuş. Videonun başında söylemiştim arkadaşlar nerede olduğumu. Tavsiye ediyorum. Bu yolu oynamanız lazım yani gerçekten. Kenarda taşlar falan var. Onun da üzerinden geçiyorsunuz. Ya direksiyona da e, müthiş bir e, şey veriyor. Force feedback veriyor. Of of, kenarlara falan bak ya. Yani neresini anlatacağımı şaşırdım. Yani siz görüyorsunuz zaten de. Aracın düşük güçlü olanını seçmek bence daha mantıklı gibi. Bu bile gördüğünüz gibi bayağı güzel gidiyor yani. Problem yok. Çok güçlüsünü aldığınızda bu sefer kaçıp gidiyor araç. Yani öyle kamyon hissini, zorlanan böyle kamyon hissini almak istiyorsanız bu daha mantıklı bence. Dakovskaya ya geldik. Of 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 of. Biraz fazla hızlıyız. Retarder'ın sesi var mı? Bakın ona bakmadım. Şöyle bir basalım. Bas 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 bas. Var tabii ki de. Dışarıdan duyuluyor mu? O da duyuluyor. Olmaz mı ya? Arkadaşlar bu ekip efsane gerçekten. Yani bayıldım moda. Map de çok güzel haritada. Yani South Region oynamadıysanız muhakkak tavsiye ediyorum. Etraf çok güzel. Yani dışarıyı izlemekten oyunu oynamakta zorlanıyorsunuz ama aynı zamanda yollarla ilgili de az önceki geçtiğimiz yer gibi e, değişik böyle, bu arada motor freni bu. Değişik şeyler var yollarda. Bakın kenarda topraktan geçiyoruz falan. Onların hepsini hissediyorsunuz yani o, o açıdan. Bakayım şöyle toprağa gireyim. Evet, tabii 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 hemen sallanmaya başladı. Çok güzel ya.
Böyle küçük küçük kasabalar geçiyorsunuz burada. Hani neredeyse bak bak bak. Nasıl, nasıl o sallanma hissini veriyor var ya. Neredeyse her mağaza değil de ne deniyor ona? Ee, iş aldığımız yer farklı bir kasaba gibi. Farming Simulator oynaya oynaya mağaza dedim yalnız. Kaç vitesti ya bu? on iki. O zaman ha, bir tane daha var. Vay güzel. on ikide gidiyoruz herhalde şu an. Bakayım. Yok, on birdeymişiz. Aracın kaç kilometre yaptığını dijital olarak da görebiliyorsunuz ekranda. Saati de gösteriyor. Oyun saatini büyük ihtimalle gösteriyor. O ayçiçeği tarlası. Çok güzel ya. Retarder'ımızı. Oo, kaç kademe? Ara gaz da verebiliyoruz. Valla ben çok beğendim. Yani her mod kullandığımda söylüyorum. Ses bence en önemli şey. Aracın içi, dışı, her yerindeki ses bence önemli. İşte retarder'ı çekiyorsunuz ayrı, motor freni yapıyorsunuz ayrı, frene basıyorsunuz ayrı ses, sinyallerin sesleri vesaire. Yani bunlar bence hmm, oyunda zaten var ama modları güzelleştiren şeyler. Bakın araç çekmiyor, o devirden onu anlıyorsunuz. Oo, dur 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 dur. Allah seni. Vay arkadaş ya. Kabin gelme gelme. Allah'tan önümüzde bar var, krom. Kabin hareketliliği de çok güzel. Şimdi gösteremedim ama biraz önce o şeyli bozuk engebeli yoldan geçtiğimizde ya direksiyon neredeyse hiç gözükmüyor. Şu ışık işini halledemedim hala arkadaşlar. Farklı bir yere aldım ama elimi görünce bak karanlaş, karanlıklaşıyor. Elimi gördüğü zaman oluyor yani. Vites değiştirmeyeyim mi? Ne yapayım o yani? Biraz da motor freni duyalım. Aa! <laughs> Sürekli bir çarpıyoruz. Niye böyle oldu bu sefer?
Aracın başka dingil veya şasi seçeneği yok. Sadece bu şekilde alabiliyorsunuz. Motor olarak seçenek var. Vites olarak var. Üzerine kaplama olarak farklı şeyler seçebiliyorsunuz. Zaten yapılandırma aşamasını gördünüz. Yalnız aynadan arkadaki şey sallanıyor. Konteyner, yani bizim karoser sallanıyor, görüyorum. Bak bak. <laughs> Onu bile yapmışlar. Ne kadar kaldı bu arada? Oo, hala iki saat diyor. Gidemeyecek miyiz ya? Çok uzun olacak. Yavaş yavaş düşüyor valla. Bak bak, yol bozuk ve hemen takır tukur takır tukur hissettiriyor onu. Kenara çıktığınız zaman da hissediyorsunuz. Bir de aynı zamanda toz çıkıyor. Tozlu yola girdiğinizde. Eğer yapabilirsem dışarıdan da gösteririm. Aracın iki numaralı kamerada uzaklaşamıyoruz araçtan. O niye olmuş anlamadım ama. Yani bu kadar uzaktan bakabiliyorsunuz ancak. Daha fazla uzaklaşmıyor. Bak bak. Motor freni falan her şeyi duyuyorsunuz. Vallahi elinize sağlık arkadaşlar. on numara olmuş. Çok sevdim. Bak son retarder'ın son kademesini açtığında başka bir ses daha geliyor. Allah. Şanzımanı dağıttık. Gaza bastığımda niye duraksadığımı söyleyeyim. Başka bir ses geliyor arkadan. Alfa Romeo'yu da geçelim. Bu da Ikea'ya çakması. İ K. Karşıdan kimse gelmez umarım. Allah. Dayı yol vereceğim mi vermeyeceğim mi? Arada bıraktın beni de ya. Heh, böyle yetişemezsin işte, kalırsın orada. iki yüz elli beygir de olsa bizim altımızdaki Scania.
Böyle yol çalışmaları vesaire çok fazla değişik, e, olay da var. Rastgele olay mı deniyor buna? Güzel yapmışlar yani bunları da. Bu tabii haritanın şeyi. Dediğim gibi onun da linkini bırakacağım. B İ M her yerde arkadaşlar. Rusya'dayız aynı zamanda. South denmesinin sebebi tabii Rusya'nın güneyi bu. Ee, güney kesimi. O çizgilere ne oluyor ya? Çizgilerde bir gariplik vardı sanki, sarı çizgilerde. Dur bakayım. Hareket ediyor gibi gördüm bir an sarı çizgileri ama bilemedim. Yapıştır. Ne kadar var daha? Ha, elli sekiz dakika diyor. Gideriz ya. Bu haritanın ölçeklendirmesi diğerlerinden de farklı galiba. Ee, ah. Yine bir direksiyona titreşim geldi. Ee, biliyorsunuz hani ben ProMaps'te oynuyorum. ProMap. Pro neydi ya? ProMap'ti galiba. ProMap'te oynuyorum. Onun dışında öbürü neydi? Bir tane daha var. Aa, yine çarpacağız. Burası gümrük mü? Ne böyle? Sınır, sınır geçiyoruz galiba. Zaten üç tane böyle güzel adam akıllı map var bence. Ay, diğerinin adını unuttum ya. South Region var. ProMap var. Grand Utopia. Neden gittiyse aklımdan. Grand Utopia da güzel harita. Ee, ama ölçeklendirmeleri hepsinde sanki farklı farklı gibi geldi bana. Çünkü, e, burada öbürlerine göre mesela daha fazla gitmişsiniz gibi bir, bir şey oluyor. Grand Utopia'da böyle değildi. Orada çok çabuk geçiyor. Kilometreler de çabuk geçiyor. Dakika da çabuk geçiyor. Biz de bayağı bastıkça basıyoruz. on ikiye de atayım mı? Vay yavrum vay. Yalnız sallanıyor ha. Şimdi çakılacağız bir yere, taklamakla atacağız. Şöyle yandan göstereyim size. Allah! Çarpıyordum. Şeyi ayarlayamıyorum ya dışarıdan. Çok zor oluyor direksiyonla. En, en ufak hareketimde araç atıyor kendini yani. Şöyle kenara geçelim. yüz otuz. Vay yavrum vay.
Biraz yavaşlayalım. Nevine geldik. Dur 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 dur. Ne olur. Heh. Hadi yürü amca. Her viteste bana mısın bile demiyor vallahi. Kalkıp gidiyor araç. Gıcır gıcır olmuş. Vay, şurası da güzelmiş ha. Orada mı bitirseydik? Neyse, geçtik artık. Ben bir yere işaret attım öyle ama. Nereye attığımı bilmiyorum. Bir bakalım şimdi. Bir fabrika gibi bir yer olması lazım. Buraya şuradan döneceğiz. Evet. Şöyle aracımız, tırımız, kamyonumuz, artık ne derseniz. Çok güzel olmuş. Çok keyifli olmuş. Kullanması da ayrı bir güzel gerçekten. Çok beğendim. Ee, elinize sağlık. Emeği geçen herkesin eline sağlık diyelim. Eğer beğendiyseniz siz de indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle motorumuzu kapatalım sessiz sessiz. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşünceye dek de kendinize çok iyi bakın. Kornayla sizi selamlıyorum. Hoşça kalın.